Leyla, şu anda neredeyiz?
Brezilya'dayız. <laughs>
Bu işi öğrenemeyeceğim. Brezilya'nın neresindeyiz Leyla? Bize şöyle kısaca bir anlatır mısın? Ve Brezilya manzarası eşliğinde.
Evet.
Neredeyiz Leyla?
Bu güzel bir Brezilya manzara.
Evet.
Aha. Orada bir Jesus var.
Bakayım. Hangi Jesus? Oh, Jesus Christ. Müthiş bir şehir arkadaşlar. Çok keyifli bir yer. Evet Leyla, ne düşünüyorsun burası hakkında?
Bence çok güzel manzara.
Anladım, sağ ol. Important.
<laughs> I like. <laughs> Okay, this is a statue like more than 100 years ago. The French people gave it to the Brazilian people
Okay, let's go.
Hı hı.
as a present.
Yeah.
And because they like each other.
Yeah.
Mm-hmm.
Well, you don't know anything, right? Okay.
No. <laughs>
Where are we now?
We are in the bush bush.
<laughs> Çabuk söyle hadi.
Oh, <laughs> near the waterfalls.
Nerede? Adı ne?
Iguaguanoia.
Okay. <laughs> Nasıl attı ama?
Today we're going to the waterfalls, and probably we get wet.
Yeah.
You can see the waterfalls are over there,
Evet.
and you probably get wet.
<laughs> Okay, what's your opinion, my friend?
I don't know, we should wear like this guy something, but we forgot home.
Yeah, you see, everybody's ready for.
Get away. We need the kit made.
Şurada yaşamak hiç fena olmaz yani. Şu anda Tukan Manya görüyorsunuz. Herkes bu kuşun peşinde. Haftalardır. <laughs>
I have my toucan, yes. And this is good.
Ağaçtan ağaca insanlar dolaşıyor burada. Çok <laughs> keyifli. Yapacak hiçbir şey yok. Atları bulduk, çekiyoruz. Ola!
On Sunday afternoon, jump on a horse and ride.
Let's go middle of the city. <laughs>
Yep.
Leyla, yoksa bu şehri beğenmedin mi?
Ha? <laughs>
Porto Alegre'yi beğenmedin mi?
Yok, beğenmedim.
Bir daha buraya gelmeyelim o zaman.
<laughs>
Ulan 17 saat otobüste geldik. <laughs> Nereye bağlı?
Uruguay.
Kim?
Uruguay.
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 Uruguay, okey.
Uruguay.
Ya ne?
Uruguay.
Evet, Uruguay'daki yayınımız devam ediyor. Şehrin önemli meydanlarından biri olan Uruguay meydanındayız. Atıyorum onu.
Hey,
<laughs> Şimdi size bir şey göstereceğim. Çekil Leyla, seni değil. Görebildiniz mi? Göremediniz. Leyla, söyler misin ne var burada?
Up.
Allah belanı verecek senin Leyla. Gördüğünüz gibi sayın seyirciler, burada ışık yok. Trafik ışığı burada yok. Çok ilginç.
You know what's the strange thing is this is the capital of the country.
Evet, burası şehrin ve ülkenin başkenti ve hiçbir yerde trafik ışığı yok. Çok enteresan.
People have respect.
Herkes birbirine yol veriyor. Dur lan, eziliyorduk biraz.
Say about beer here in Uruguay.
First of all, Uruguay is a really nice country actually.
About beer though.
Huh. But I have to say something.
Okay, about the country, okay.
Ve tabii ki esas konumuza gelirsek, buranın birası Pilsen oldukça başarılı bir bira. Ne oldu?
Wait, it must be like this.
Ha, pardon. Evet.
Like, and you zoom in.
Evet, bilgisayar.
Are you finished with your story?
Yeah, it doesn't matter anyway, you are not listening. İçeride kız var, görüyorsun değil mi? Şu anda bize bakıyor. Geri zekalı bir geri zekalıyla beraberim, yapacak hiçbir şeyim yok. <laughs> Bir odada rezil olduk böyle. <laughs>
<laughs>
Böyle kamerayla oyun oynamak.
I didn't think about that.